İncesu Belediye Başkanı Mustafa İlmek, ilçeye bağlı Kızılören mahallesinde yapılan parke tamir ve yeni parke serim hizmetini yerinde inceledi. Başkan İlmek yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Temmuz ayı itibariyle doğalgaz Kızılören'imize geldi. Ee, zorlu bir süreç, büyük maliyetlerle geldi. Zannedersem tarihin en hızlı doğalgaz çalışması yapıldı Kızılören'de. dört dört buçuk ay gibi bir sürede e, doğalgaz döşeme işlemleri her türlü tamamlandı. Ana arterlerimiz bitti. Doğalgaz firmasından yolların yapımıyla alakalı yetkiyi yeni aldık. Deneme testleri yapıldı. Bir haftadır da Kızılören bölgesinin bütün eksikliklerini tamamlamaya çalışıyoruz farklı farklı bölgelerinde. E, İnşallah bu kış e, doğalgazımızı tabii doğalgaz firması çalışıyor. E, İnşallah doğalgazla ısınmaya başlayacaklar bu kış. Hayırlı uğurlu olsun köyümüze öncelikle. Tabii e, bunun bir e, külfeti var. Hizmetin bir külfeti var. Bütün alanlar gördüğünüz gibi gezdiğimiz üzere her yerde bir şantiye var. İşte yollar bozulmuş. Tabii bir anda e, bunların hepsini bir arada yapma imkan ve ihtimalimiz zaten yok. Ama dediğim gibi bir haftadır e, yetkiyi aldığımızdan beri köyümüz içerisinde çalışıyoruz. Daha öncesinde Armutluk yolu, yayla yollarımız, Kökez yolumuz şu an yapılıyor. Bunlar yapıldı. Köyümüzün içerisindeki çeşitli alanlardaki parkelerimiz, eksik olan parkelerimiz yapıldı. Tabii bu köyümüze bu hizmeti e, iletmeye çalışıyoruz. Vatandaşlarımızdan da biraz sabır bekliyoruz. Hiçbir e, kötü iyi niyetle yapılan eleştirilere itirazımız yok. Tabii hemen müdahale ediyoruz ama kötü niyetli siyasi algı oluşturma maksadıyla yapılan e, paylaşımlar, söylemlerin de karşısındayız. Bunun için de buradayız. Bir itirazı olan bize her zaman ulaşabilir. Bir sıkıntısı olan bize her zaman ulaşabilir. Ekiplerimiz her zaman burada. Onun için biz hizmet üretmeye çalışıyoruz. Lafla, sözle işimiz yok. İşimizin başındayız. Kızılören'deki bütün eksiklikleri en kısa zamanda tamamlamanın gayreti içerisindeyiz. Şu an inanılmaz büyük bir alan. Çünkü doğalgaz girdiği için her bölgeye ulaştırmaya çalıştık. Üç ekiple çalışıyoruz şu an. Tabii sadece Kızılören Mahallesi'nden ibaret değil biliyorsunuz İncesu. Örenşehir Mahallemiz, Subaşı Mahallemiz, Garipçe Mahallemiz, Üçkuyu Mahallemizde de çalışmalarımız devam ediyor. Ama yoğunluğu, yoğun bir çalışma olduğu için öncesinde ekipleri buraya kanalize ettik. Yaklaşık böyle bir yüz bin metrekarelik bir parke alanı bozuldu. Asfalt, ana asfalt tamamen bozuldu. İşte inşallah yarın e, Perşembe günü itibariyle e, trimerimiz gelecek, sökümler başlayacak. Sıcak asfaltımızı da köyümüzde buluşturacağız. Bizim amacımız şu, kar yağana kadar çalışmalarımız devam edecek. Biliyorsunuz burası Erciyes'in eteklerinde yüksek bir bölge. Kar yağdığında çalışma yapmak biraz zorlaşacak ama biz kar yağana kadar çalışmalarımız devam edecek. İnşallah kar eğer biraz geç düşerse bitirmiş oluruz. Ama kısmet tabii Mevla'nın nasibi. Eğer böyle bir aksilik olur, erken düşerse karımızda yapacak bir şeyimiz yok. Elimizden geldiğince ana arterlerdeki bütün sorunları çözüp kenarlarda kalan bölgelerde bilahare yapma gayretindeyiz.
Şu anda Kızılören'imiz gerçekten bir şantiye durumunda. Her tarafta çalışma var. Bir tarafta asfalt çalışması, bir tarafta parke çalışması, yol çalışması. Bunlar tabii vatandaşımızın rahatı için. Yani doğalgaz çalışmasından dolayı biraz e, vatandaşımızın bu seneki e, yollardan dolayı Şartları kötüleşti ama tabii zahmetsiz rahmet olmuyor. Bu da bunun ardında bir rahatlık var, bir güzellik var. Doğalgaz insanlarımızın yaşam standartlarını artıracak güzel bir çalışma oldu. Emeği geçen herkese, başta başkanımız olmak üzere herkese teşekkür ediyorum. Şu anda yaralar sarılıyor, eksikler gideriliyor. İnşallah vatandaşımızın bütün sıkıntıları gideriliyor peyderpey. Tabii hepsi bir anda olmuyor. Vatandaşımız da sabırlı olacak, anlayış gösterecek. Yani sonuç iyi olacak. İnşallah her şey güzel olacak. Eksiklerimizde çözümsüz bir sorunumuz yok. Ama bazı şeyler zaman alıyor. Bu zaman içerisinde de inşallah bütün sorunlarımızın çözüleceğine inanıyorum.
Hizmetlerinden dolayı Sayın İncesu Belediye Başkanı Mustafa İlmek Başkanım çok çok teşekkür ediyorum. Her yer şu an şantiye içinde. Allah kendinden razı olsun. Hava şartları el verdiği sürece tabii bunu bitirmeye çalışıyoruz. Şu an doğal gaz halı sahamızın depoya gelmiş durumunda. Oradan da e, dağıtımı yapılacak. Kutular kondu. Abonelik de haftaya başlayacak inşallah.
Buraya e, bazı e, işlerimizden dolayı geldik ve köyümüzü gördük, gurur duyuyoruz. Başkanımızla ve emeğe geçen bütün muhtarlarımızla, encümen kardeşimizle gurur duyuyoruz. Gerçekten köy şantiye halinde, emin ol görülmemiş bir hizmet var. Görülmemiş bir hizmet var. Doğal gaz da gerçekten çok çok iyi oldu ve en kısa zamanda Türkiye'de genelinde diyebilirim tamamlanan bizim köyümüz diyebilirim. Yani bizim mahallemiz. Gerçekten çok çok iyi. Çok çok memnunuz. Allah razı olsun diyorum. Gerçekten yani böyle bir hizmet ben Adana'da yaşıyorum yıllardır. Görmedim. Görmedim. Gerçekten görmedim. Yani şu bir mahallede üç dört tane ekibin çalışması gurur verici bir şey.